Merhabalar, MALUMAT kanalına hoş geldiniz. Sizlerden uzunca bir süre ayrı kalmıştım. Pandemi sürecinden sonra maalesef işlerimi yoluna koymak için videolarıma bir süre ara verdim. Bildiğiniz gibi bir video oluşturmak ve bunu yayınlamak emek isteyen ve zaman isteyen bir şeydir. Bundan dolayı daha fazla vakit bulamadığım için kanalıma video yükleyemedim. Sizlerden ayrı kaldığım bu sürede yeni video yükleyemediğim için de özür dilerim. Şimdi vakit buldukça kanalıma video yükleyeceğim ve kanalın yeni videoları sadece dış politika ile alakalı da olmayacak. Bundan sonra gündem videosu şeklinde videolar yayınlamayı planlıyorum. Böylece ilgi alanıma giren dış politika, iç politika ve ekonomi üzerinde sizlere sohbet etmek istiyorum. En son yayınlamış olduğum videodan sonra dünya genelinde iç politikamızda ve ekonomimizde birçok gelişmeler yaşandı. En son güncel gelişmelerle şimdi yeni videomuza haydi başlayalım. Bu bölümde dış politikayı değerlendireceğiz. Dış politikayı değerlendirdiğimiz bölümün adı MALUMAT harici diyeceğim. Zelenski'nin Amerika ziyaretinde yaşananlardan sonra Amerikan desteği Ukrayna'ya gelmiyor. Avrupalıların desteğiyle Ukrayna direnmeye de devam edecek. Amerika'nın en büyük hedefinde şu anda Çin bulunmakta. Ukrayna'da ele geçirilen Çinli askerler Ukrayna'nın elini rahatlatmışa benziyor. Belki bu sayede Amerika-Çin rekabetinde Ukrayna yeniden Amerikan desteğine kavuşabilir. Çünkü Çin'in Rusya'ya sadece ekonomik olarak değil, askeri destek de verdiği görülmeye başlandı. Asya Pasifik bölgesinde Çin-Amerikan rekabeti devam edecek. Amerika her ne kadar hala dünyanın en güçlü ordusu ve büyük ekonomisi olmasına rağmen gün geçtikçe tüketim pazarı haline gelmekte ve bu nedenle borçları her gün yükselmektedir. Bu sürdürülebilir bir ekonomik model değil. Biz yıllardan beri ekonomide sıkıntılar çekiyoruz. Çünkü tüketimimiz üretimimizden her zaman daha yüksek ve bu nedenle dolar sürekli değer kazanıyor ve bizler sürekli enflasyon altında yaşıyoruz. Amerika doları kendi bastığı için bir süre daha bunu idare edebilir. Ancak her on ayda bir bir trilyon borcu artan bir ülke için de bu sürdürülebilir bir şey değildir. İmparatorlukların ve büyük devletlerin genelde batış hikayeleri hep birbirine benzer. Bizler çok kısa bir süre içerisinde Amerika'nın yok olduğunu göremeyiz. Devletlerin yaşamı insanların yaşamına göre oldukça uzundur. Osmanlı Devleti'nin bile tamamen ortadan kalkması iki yüz yıllık bir sürecin sonucudur. Ancak Amerika'yı güçlü kılan sadece Amerika'da değildir. Etrafındaki ittifaklardır. Özellikle Amerika ve Avrupa İttifakı dünyada belirleyicidir. Şimdi bu ittifak ortadan ikiye ayrılmaktadır. Yeni Amerikan yönetimi daha çok otokrat liderlerle yanaşırken Avrupalılar ise demokrasi tarafında yer almaktadırlar. Bu nedenle bu iki blok arasında sorunlar artmaktadır. Avrupa ve Amerika arasındaki ittifakın bir anda ortadan kalkması söz konusu olamaz. Ancak her şeyin eskisi gibi olması söz konusu olmayacak. Dolayısıyla dünyada yeni bloklaşmalar meydana gelecektir. Orta Doğu'ya baktığımızda ise Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra iktidara getirilmiş olan Orta Doğu liderleri kendilerini iktidar tutan güçlere karşı her zaman işbirliği içerisinde olmuşlardır ve olmak da zorundadırlar.
Dolayısıyla Gazze'de yaşanan büyük soykırıma bile ses çıkaramayan bir Arap yönetimi var. Konu Araplar olunca sallaması kolay. Ancak Kıbrıs meselesinde Türk devletlerinden almış olduğumuz diplomatik darbede bizim de farklı bir pozisyonda olmadığımızı gösteriyor. Elbette Orta Asya'da yaşayan soydaşlarımızın yönetimleriyle aynı fikirde olduğunu söylemiyorum. Ancak Sovyetlerin dağılmasından sonra bu devletlerin iktidarını devam ettiren kişiler Sovyetlerin kültüründen gelen kişilerdir. Kıbrıs meselesinde bizim dünyaya tanıtma isteğimizi sorgulamamız gerekiyor. Acaba devlet olarak yeteri kadar bu işe eğildik mi ve yeteri kadar istedik mi? Ben bu soruların cevabını kendimde bulamıyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Türk devletlerinin iki buçuk milyar dolar karşılığında Kıbrıs davasını satması aslında bizim dış politikamız açısından oldukça kötüdür. Demek ki başarılı bir dış politika yürütemiyoruz. Orta Asya Türk devletlerinin aslında iki büyük düşmanı vardır. Birinci düşman Rusya, ikinci düşman ise Çin'dir. Avrupa Birliği Orta Asya ülkelerini bu iki ülkeye karşı koruyamaz. Orta Asya Türk devletlerinin ve bizim yapabileceğimiz en akıllıca iş birleşmektir. Ancak baştaki yönetimlerin otokrat ve dik- diktatör olduğunu varsayarsak istediğimiz Türk Devletleri Teşkilatı işleyişi şu aşamada mümkün görünmemektedir. Dış politikada yaşadığımız bu sorunların temel sebebi ekonomimizdir. Güçlü olmayan bir ekonomik model ve yapılan yanlışlar neticesinde Türkiye'nin hareket alanı kısıtlanmaktadır. Türkiye iç siyasetinde yaşanan tutuklamalar ve demokrasiden uzaklaşan görünüm bizleri Avrupa'dan da dışlıyor. Nitekim Eurofighter uçaklarının alımının Almanya tarafından yeniden engellenmesi Avrupa-Amerikan ayrışmasında bizim Avrupa ile yürümemizi zorlaştırıyor. Trump iktidarında bizim Avrupa ile daha sıkı ilişkiler yürütmemiz işimizi kolaylaştırırdı. Ancak bizler yine zor yoldan hareket ediyor ve dış politikada kısıtlanıyoruz. Şimdi de iç politikaya geçelim. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde malumat dahili bölümüdür. Malumat dahili bölümüne de hoş geldiniz. Arkadaşlar on dokuz Mart'tan bu tarafa yaşamış olduğumuz olayları hepiniz izliyorsunuz. İktidara yakın medya büyük bir yolsuzluk olduğunu iddia ediyor. Bu tutuklamalardan sonra da bir an dolar yükseldi ve tekrar otuz sekiz T L civarına getirildi. Kurlardaki oynaklığı önlemek amacıyla milyarlarca dolar Merkez Bankası rezervi kullanıldı. Zaten uzun bir süredir ekonomik olarak kriz yaşıyoruz. Normal şartlar altında ülkemiz ekonomik krize girdiğinde yapılacak olan reformlar ile ekonomik krizden bir iki yıl içerisinde çıkardık. Eskiden böyleydi. Ancak faizleri yükseltmek dışında yapılan reform olmadığı için ekonomik krizin içerisinde yaşamaya devam ediyoruz. Ben de bu ülkede sizler gibi bir vatandaş olarak şunu düşünüyorum. Eğer ortada bir yolsuzluk varsa ve elbette ortaya çıkartılmalı ve yargılama yapılmalı. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın önüne önce diploması iptal edildi ve ardından terör ve yolsuzluk suçlaması yapıldı. Zaten seçildiği günden bu tarafa sürekli denetlendiğinden ve denetlendiğini bildiğinden dolayı böyle bir yolsuzluğa karıştığını ben düşünmüyorum. Bu doğanın kuralına aykırıdır. Eğer izleniyorsanız hata yapmazsınız. Diploma ve yolsuzluk neticesinde bir kişinin seçilme hakkı ortadan kaldırılırsa bu vatandaş açısından haklı görülmez. Türkiye'de bizler bunu iki bin iki seçimlerinde yaşadık. Şu andaki Cumhurbaşkanımız aynı şekilde mahkemelere çıkartıldı ve hapse atıldı. Seçilme şansı ortadan kaldırıldı. Sonuç yirmi üç yıldır gözümüzün önünde. Benzer olayları şu an yaşıyoruz ve bunun da sonucu değişmez. Sonucu belli olan bir işe girişilmesi yanlış yola sapıldığını gösteriyor. Ve bu yanlış seçimler bizlerin hayatını ekonomik olarak da derinden etkiliyor. Eğer bir toplumda yolsuzluk bu kadar önemli olsaydı en çok oy kaybını mevcut iktidar yaşardı.
Türkiye'de diploma ve yolsuzluk denince akla İmamoğlu gelmiyor ise bu yapılan yargılamalar iktidar partisine herhangi bir avantaj da sağlamaz. Dolayısıyla tüm siyasi partilerin vatandaşın huzurunu ve refahını sağlayacak politikalar üretmesi gerekiyor. Kendilerinin seçimlerde daha iyi yerlere gelebilmesi için çalışmalar gerekiyor. Seçimlerde başarı ancak çalışarak, halka iyi bir gelecek sunarak, ekonomiyi iyi yöneterek olur. Bunun dışında girişilecek tüm yollar süreci daha kötü hale getirmekten başka hiçbir işe yaramaz. Şimdi de ekonomi bölümüne geçiyoruz. Arkadaşlar, bu bölümde ekonomiyi kısaca ele alacağım. İç politikada yaşamış olduğumuz olaylar ekonomimiz üzerinde olumsuz etkilerini yaşıyoruz. Dolar kurunu tutabilmek için yüksek faiz vererek biriktirdiğimiz dolarları harcamak zorunda kaldık. En son Merkez Bankası politika faizini yeniden arttırmak zorunda kaldı. Bu tutuklamalar yaşanmasaydı Merkez Bankası'ndan faiz arttırımı yerine faiz indirimi haberi gelecekti. Türkiye olarak yıllardan beri ihracat portföyümüz maalesef belirli başlı ürünler etrafında şekilleniyor. Çin yirmi beş yılda çerçöp ihracatından yüksek teknoloji ihracatına kadar yükselmeyi başardı. Bizler savunma sanayi ürünleri dışında katma değeri yüksek ürün ihracatı hala yapamıyoruz. Savunma sanayi ürün ihracatı her sene iki üç kat artsa da genel anlamda diğer ihracat kalemlerine katma değerli hale getirmemiz de gerekiyor. Video kameram için yaklaşık iki üç gram ağırlığında bir micro S D kartı aldım. yedi yüz sekiz yüz T L para ödedim. Ülkeler bu sayede zengin oluyorlar. Bizler tarım ülkesi olmamıza rağmen yüksek fiyatlar altında eziliyoruz. Et ve süt ürünleri fiyatları oldukça yüksek. Gerçek ete ve süt ürünlerine de ulaşmakta zorlanıyoruz. Market raflarında yer alan ürünlerin içeriği yapay aroma vericilerle dolu. Konu sadece yüksek enflasyon değil. Çok daha az maliyetle çok daha fazla para kazanma hırsıyla alakalı. Devletin üretim tarafında hem denetleyici hem de yasal çerçeve açısından düzenleyici bir rol oynaması gerekiyor. Ekonominin yeniden düzene gelebilmesi için ülkemizdeki hukuki skandalların sona ermesi, ekonomik reformların yapılması, öngörülebilir kararlar alan bir siyasi iktidarın olması, eğitim sisteminde düzeltilmesi gerekiyor. Türkiye olarak maalesef çoklu problemler yaşıyoruz. Umarım şu andaki iktidar ve tüm siyasi partiler aynı gemide olduğumuzu görerek gündelik çıkar ve rant işlerine uzak durarak ülkemizi feraha eriştirebilirler. Şahsi görüşüm soracak olursanız mevcut iktidar ve iktidara gelebilecek partilerde ben bu ümidi göremiyorum. Ülkemizin hemen komşusu olan Suriye, Suriyeli göçmenler ve Suriye'nin geleceğiyle alakalı olarak bir başka videoda detaylı olarak değineceğim. Sizler de malumunuz orada işlerde hiç de istediğimiz gibi gitmiyor. Sanırım birçok kişi hem dış politika hem de iç politika hem de ekonomi anlamında benimle benzer görüşleri paylaşıyor. Umarım canınızı bu konularda çok sıkmamışımdır. Görüşlerime katılırsınız veya katılmazsanız bunu yorum olarak da yazabilirsiniz. Burada sadece sohbet ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.